Tarihin fısıltısına hoş geldiniz, zamanın derinliklerinden gelen bir fısıltıyla, tarihin en büyük gizemlerini ve efsanelerini aralamaya hazır mısınız? Bölüm, Giriş ve Deniz Kızı'nın evrensel tanımı. Derinlerin gizemi, sonsuz maviliklerin çağrısı. İnsanlık var olduğundan beri deniz, hem yaşam kaynağımız hem de en büyük bilinmezimiz oldu. Ve bu bilinmezliğin kalbinde tüm kültürlerin ortak düşü yatıyor, deniz kızları. Onlar, belden yukarısı büyüleyici bir kadın, belden aşağısı ise gümüşü pullarla kaplı güçlü bir balık kuyruğuyla sona eren efsanevi yaratıklar. Binlerce yıldır, her coğrafyada, her dilde anlatıldılar. Bir kültürde kurtarıcı ve şifacı oldular, bir diğerinde ise felaketlerin ve ölümün uğursuz habercisi. Bugün, bu kadim hikayenin peşine düşeceğiz. Efsanelerin doğduğu Mezopotamya'nın sıcak sularından, sisli İskoç adalarının ürkütücü kıyılarına, gemileri batıran sirenlerin lanetli şarkılarından, masum bir aşk uğruna canını feda eden modern çağın deniz kızlarına kadar uzanan, zamanın ve coğrafyanın sınırlarını aşan bu mistik yolculuğa hazır mısınız? Deniz, sırlarını fısıldamaya başlıyor. Bölüm, Kökeni ve en eski efsane, Atargatis. Deniz Kızı efsanesinin kökleri, yazının bile yeni keşfedildiği çok eski zamanlara, M.Ö. 1000 yılına, Mezopotamya'ya uzanır. Tarihin bilinen ilk deniz kızı hikayesi, Asur medeniyetinden gelir ve bir tanrıçanın, Atargatis'in trajik aşkını anlatır. Atargatis, Suriye'nin bereket ve göl tanrıçasıydı. Ölümsüz bir varlık olmasına rağmen, bir gün gönlünü ölümlü bir çobana kaptırdı. Aşkları büyük ama kaderleri acıydı. Genç çoban, Atargatis'in bir hatası yüzünden trajik bir şekilde hayatını kaybetti. Kederi ve pişmanlığı dayanılmaz hale gelen tanrıça, kendini okyanusun soğuk sularına bıraktı. Amacı, canına kıymak ve utancından bir balığa dönüşmekti. Ancak ölümsüzlük ve tanrısal güzellik, basitçe yok edilemezdi. Sular onu tamamen bir balığa dönüştürmeye çalışsa da, tanrıların iradesi buna izin vermedi. Vücudunun belden yukarısı, aşık olduğu adamın hayran kaldığı o muhteşem kadın formu olarak kaldı. Sadece alt yarısı gümüşü pullarla kaplı, güçlü bir balık kuyruğuna dönüştü. Böylece hem aşkının acısıyla cezalandırılmış hem de tanrısal güzelliği korunmuş oldu. Atargatis, böylece yeryüzündeki ilk deniz kızı olarak anılmaya başlandı. Hikayesi, ticari yollarla hızla yayıldı. Fenikeliler aracılığıyla Akdeniz'e, oradan da Yunan kültürüne sızdı.
Yunanlar ona Derke veya Ketos gibi isimler verdiler ama özünde, Atargatis'in hikayesi, deniz kızlarının ikili doğasının da temeli oldu, hem kadınsı güzelliğin ve cazibenin sembolü hem de derin bir kederin ve dönüşümün ürünü. Bu hikaye, deniz kızının sadece bir balık insan karışımı olmadığını, aynı zamanda yaşam ile ölümün, kara ile denizin, ölümsüzlük ile fani aşkın tam ortasında duran, güçlü ve kutsal bir varlık olduğunu gösterir. Atargatis, denizin derinliklerinden yükselen, insanlığın denizde olan mistik ve korku dolu ilişkisini temsil eden ilk fısıltıydı. Bölüm, Yunan mitolojisinde felaketin şarkısı, Sirenler. Efsanenin en ürkütücü ve en meşhur duraklarından biri, Yunan mitolojisi. Ancak burada karşılaştığımız su perileri, modern deniz kızı imajından biraz farklıdır. Onlar, namı diğer sirenler. Sirenler, başlangıçta çoğunlukla yarı kadın yarı kuş olarak tasvir edilmişlerdir, ancak zamanla Akdeniz kültüründe balık kuyruklu deniz kızı formuna da bürünmüşlerdir. Bugün popüler kültürde sıklıkla deniz kızlarıyla karıştırılsa da, sirenler bambaşka bir tehlikeyi temsil ederler. Onlar, gemi rotalarındaki kayalık adaların üzerinde yaşar, denizcileri büyüleyici ve karşı konulamaz şarkılarıyla kendilerine çekerlerdi. Sirenlerin sesi, denizin öfkesini yansıtan, hem huzur veren hem de ölümcül bir melodiydi. Şarkıları, her denizcinin kalbindeki en derin arzuyu, en büyük hasreti fısıldardı. En bilinen hikaye, şüphesiz Homeros'un destanı Odyssea'da geçer. 10 yıl süren Truva Savaşı'ndan evine dönmeye çalışan bilge kahraman Odysseus, kahin Kirke tarafından sirenlerin ölümcül tuzağına karşı uyarılır. Kirke, Odysseus'a iki seçenek sunar, ya tüm tayfanın kulaklarını balmumuyla tıkayacak, ya da bir tek o, o korkunç şarkıyı dinleyebilecekti. Odysseus, hem merakına yenik düşer hem de bir kahramanın cesaretini sergilemek ister. Tayfanın kulaklarını balmumuyla tıkamasını, kendisinin ise geminin direğine sıkıca bağlanmasını emreder. Gemi, sirenlerin adasına yaklaştıkça, melodinin gücü artar. Şarkı, Odysseus'a dünyadaki tüm bilgeliği, tüm zaferleri ve evindeki sıcaklığı vaat eder. Bağlı olmasına rağmen direnmekte zorlanır, haykırarak tayfasından kendisini çözmelerini ister. Ancak tayfa, komutanlarının çaresiz çığlıklarını duyamaz. Bu sayede Odysseus, sirenlerin cazibesine kapılmadan, onların şarkısını dinleyen tek ölümlü olarak hayatta kalır. Efsaneye göre, yenilgiyi ve hayal kırıklığını kaldıramayan sirenler, kayalıklardan kendilerini denize atarak intihar ederler. Onlar için, şarkılarıyla bir denizciyi büyüleyememek, varoluş amaçlarının sona ermesi demekti.
Bir diğer büyük kahraman olan Argonautların efsanesinde ise sirenleri, tanrısal müzisyen Orpheus yener. Orpheus, sirenlerin müziğinden çok daha güzel, çok daha ilahi bir melodi çalarak onların sesini bastırır. Böylece Argonautlar da tehlikeden kurtulur. Yunan mitolojisindeki sirenler, deniz kızlarının karanlık yüzünü temsil ederler, karşı konulmaz güzellik ve ses, sadece denizcileri tuzağa düşürmek ve denizlerin dibine çekmek içindir. Onlar, denizin öngörülemez, yıkıcı ve öldürücü gücünün vücut bulmuş halidir. Bölüm, Kuzeyin Sisli Sırları, İskoç Selkiyeleri ve İrlandalı Merrowlar. Akdeniz'in parlak güneşi, yerini Kelt topraklarının sisli ve soğuk denizlerine bıraktığında, deniz kızlarının karakteri de değişir. Kuzey efsanelerinde, deniz kızları bazen sadece bir kuyruktan ibaret değildir, onlar, iki yaşamın varlıklarıdır. İskoç Selkiyeleri. Selkiyeler, İskoç ve İrlanda folklorunun en özel yaratıklarıdır. Onlar, deniz kızından çok, fok insanlardır. Denizde, güzel ve zarif foklar olarak yüzerler. Ancak karaya çıktıklarında, fok derilerini soyarak geride bırakırlar ve karada yaşayabilen, nefes kesici güzellikteki insanlara dönüşürler. Selkiyelerin efsaneleri genellikle romantik trajedilerle doludur. Bir insan, eğer bir selkinin denize dönmek için kullandığı fok derisini ele geçirirse, selki o kişinin kölesi, eşi veya sevgilisi olmak zorundadır. Bir hikayede, genç bir balıkçı, denizde gördüğü güzel bir kadına aşık olur. Onu izler ve kıyıya çıktığında, kayaların arasına sakladığı gümüşü fok derisini bulup saklar. Derisiz kalan kadın, çaresizce balıkçının karısı olur ve ona çocuklar doğurur. Yıllar boyunca, kara yaşamına uyum sağlamaya çalışır ama gözleri hep denizin sonsuzluğundadır. Bir gün, çocuklarından biri, babasının sakladığı o gizemli deriyi bulur. Annesine gösterdiğinde, selki kadının kalbi dayanılmaz bir acıyla dolar. Derisini yeniden giyen kadın, artık karadaki ailesine ait olmadığını bilir. Vedalaşır ve gözyaşları içinde okyanusun derinliklerine döner. Bazen, eski evinin yakınında bir fok olarak görünür, çocuklarına bir şarkı fısıldar ama karaya asla geri adım atmaz. Selkiyeler, kayıp özgürlüğün ve iki dünya arasında kalmanın hüzünlü sembolleridir. İrlandalı Merrowlar. İrlanda efsanelerinde deniz kızlarına Merrow denir. Selkiyeler gibi Merrowlar da güzeldir ama bazı hikayelerde yeşil saçları ve pullu ciltleri daha belirgindir. Erkek Merrowlar, Merrows veya Merfolk ise genellikle çirkin, sakallı ve yosunlu olarak tasvir edilir.
Merrowlar da insanlarla evlenebilirler ama onların dönüşümü için genellikle bir sihirli şeye ihtiyaçları vardır, Koçailli Drakaç'ta adı verilen kırmızı bir başlık. Bu başlık olmadan denize geri dönemezler. Bir Merrow kadınıyla evlenen insan, bu başlığı gizler, ancak tıpkı Selkie'de olduğu gibi, Merrow bir gün başlığını bulduğunda, karadaki yaşamını terk edip okyanustaki yuvaya dönecektir. Bu kuzey efsaneleri, deniz kızlarının sadece bir fantezi olmadığını, aynı zamanda deniz ve kara yaşamları arasındaki ortaklığın, yaşam ve ölümün sembolü olduğunu gösterir. Onlar, insanların doğal dünyaya duyduğu hayranlık ve korkunun somutlaşmış halidir. Bölüm, Türk ve Doğu efsaneleri ile deniz kızının iyiliksever yüzü. Deniz kızları, sadece büyük okyanusların değil, aynı zamanda iç denizlerin ve hatta tatlı su göllerinin de konukları olmuştur. Türk ve Doğu kültürlerinde deniz kızı figürü, batıdaki uğursuz imajın aksine, genellikle daha iyiliksever ve kutsal yönleriyle ön plana çıkar. Van Gölü efsanesi. Anadolu'nun kalbindeki en büyük su kütlesi olan Van Gölü'nün de kendi deniz kızı hikayesi vardır. Efsaneye göre, göl kıyısındaki bir köyden iki köylü, bir gün göl kenarındaki kayanın üzerinde inanılmaz bir parıltı görür. Yaklaştıklarında, üst tarafı insan, alt tarafı gümüşi, parlak bir balık kuyruğu olan uzun sapsarı saçlı bir deniz kızıyla karşılaşırlar. Köylüler merakla deniz kızına yaklaşır. Hatta biri, kadının saçlarına dokunmak ister ve dokunduğunda saçların neredeyse şeffaf olduğunu görür. Köylülerden biri, alt bedenine de dokunmak istediğinde, deniz kızı onu uyarır. Eğer alt bedenine dokunurlarsa tüm büyünün bozulacağını ve öleceğini söyler. Deniz kızı, karada kalma süresinin dolduğunu söyler ve gümüşü kuyruğuyla sulara atlayarak, güneş ışığı altında parlayan gölün berrak sularında kaybolur. O günden beri, Van Gölü'nün derinliklerinde bu gizemli varlıkların yaşadığına inanılır. Bu hikaye, deniz kızının Anadolu'da kutsal, dokunulmaz ve doğanın gizemini taşıyan bir varlık olarak görüldüğünü gösterir. Karadeniz Ereğli Efsanesi. Karadeniz'in altın kenti olarak bilinen Kdz, Ereğli'de de deniz kızının izlerine rastlanır. Buradaki anlatılara göre, Ereğli kıyılarına gelen deniz kızı, özellikle dolunay gecelerinde, kentin yeraltı dehlizlerinden geçerek bir kuyunun üzerinde oturur. Elinde aynası ve tarağıyla uzun saçlarını tarar. Bu figür, cazibenin ve sırların simgesi olarak nesilden nesile aktarılmıştır. Bu imaj, deniz kızlarının denizcileri kendine çeken güzelliğinin yanı sıra, aynı zamanda kişisel çekiciliğin ve doğaüstü gücün de temsilcisi olduğunu gösterir. Türk mitolojisinde su sahibi.
Daha geniş bir çerçevede, Türk mitolojisinde suyun koruyucuları olan su sahibi veya çay ninesi gibi figürler de deniz kızı motifiyle paralellik gösterir. Bu varlıklar, suyun kutsallığını temsil eder ve bazı efsanelere göre deniz kızları, dilekleri yerine getiren veya hastalıkları tedavi eden iyiliksever varlıklar olarak görülürler. Hatta Azerbaycan gibi bazı bölgelerde, kısırlık çeken kadınlar, hamile kalabilmek için bu su perileriyle ilişkilendirilen mağaralardaki suları içmişlerdir. Bu da deniz kızlarının, hayat veren su elementinin kutsallığı ile ne kadar yakından bağlantılı olduğunu kanıtlar. Bölüm, Kristof Kolomb ve gerçeklikte karşılaşma. Efsanelerden, tarihin kayıtlarına geçilen bir anıya doğru ilerliyoruz. Deniz kızı figürü, sadece mitoloji kitaplarında değil, aynı zamanda dünyanın en büyük kaşiflerinden birinin seyir defterinde de yer aldı. Bu kişi, Kristof Kolomb'du. Yeni dünyayı keşfettiği meşhur yolculuğu sırasında, 9 Ocak 1493 tarihinde, bugünkü Haiti açıklarında, seyir defterine şunları yazdı: "Bugün, daha önce Gine'de gördüğüme benzer, 3 deniz kızı gördüm. Yüzleri biraz erkek yüzüne benziyordu ama çok da güzel değillerdi." Kolomb'un bu gözlemi, o dönemde deniz kızlarının varlığına olan inancın ne kadar güçlü olduğunun çarpıcı bir kanıtıdır. Ancak modern bilim ve tarihçiler, Kolomb'un ve ondan sonraki birçok denizcinin gördüğü bu deniz kızlarının aslında bir memeli türü olan deniz ayıları, manate veya dugong olduğunu düşünmektedir. Deniz ayıları, vücutlarının üst kısmını sudan çıkardıklarında, memeleri ve şefkatli, insana benzeyen bakışlarıyla, uzun süre denizde kalmış, yalnız denizcilerin hayal gücünü kolayca ateşlemiştir. Yorgunluk, hasret ve efsanelerin gücü birleştiğinde, bilinen bir deniz hayvanı bile, rüya gibi bir varlığa dönüşebiliyordu. Ancak Kolomb'un kaydı, deniz kızlarının efsanevi niteliğine bir gölge düşürmek yerine, tam tersine, efsanenin gerçekliğe ne kadar sızdığını gösterir. İnsanlar, görmeyi istedikleri şeyi görmüşlerdi. Bu deniz kızlarının sadece bir masal kahramanı değil, aynı zamanda insan psikolojisinin ve deniz korkularının bir yansıması olduğunu kanıtlar niteliktedir. Bu olay, aynı zamanda deniz kızının Batı kültüründeki uğursuz imajını da pekiştirir. İngiliz kültüründe deniz kızları felaketlerin habercisi olarak görülmüş, hatta bazıları devasa büyüklükte, 49 metreye kadar uzanan canavarlar olarak tasvir edilmiştir. Bu denizin kontrol edilemez ve tehlikeli yönünün efsanevi bir yaratık aracılığıyla dışa vurumudur. Bölüm, Modern Çağ ve Deniz Kızı'nın Mirası.
Deniz kızları, ne bilimsel gerçeklikten ne de efsanevi köklerinden güç kaybetmedi. 19. yüzyılda, Danimarkalı yazar Hans Christian Andersen, bu kadim figürü modern çağın en ünlü hikayelerinden birine taşıdı, Küçük Deniz Kızı. Andersen'in Küçük Deniz Kızı, bilgelik ve bilgelikten çok, fedakarlık ve ölümsüz bir ruh arayışının hikayesidir. Bu deniz kızı, kara yaşamına duyduğu derin aşk ve ölümsüz bir ruha sahip olma arzusuyla, sesini, yani en büyük gücünü feda eder ve balık kuyruğunu acı veren insan bacaklarıyla değiştirir. Bu hikaye, deniz kızının evrensel temasını bir kez daha yüceltir, iki dünya arasında kalma, ait olma ve imkansız aşk. Popüler kültürde, deniz kızı imajı, güzellik, özgürlük ve doğaüstü gücün bir simgesi olmaya devam ediyor. Filmlerde, edebiyatta ve sanatta, bazen çocukluk masumiyetini, Disney'in Ariel'i, temsil ederken, bazen de derin suların karanlık ve tehlikeli sırlarını, felaket habercisi, yansıtır. Sonuç olarak, deniz kızı figürü, binlerce yıldır insanlığın denizle olan ilişkisinin bir yansımasıdır. Deniz kızları, insanoğlunun denizin derinliklerine duyduğu hayranlık, korku, aşk ve bilinmeyene duyulan merak gibi tüm duygusal katmanları temsil ederler. Onlar, bilimsel olarak kanıtlanmamış fantastik yaratıklar olsalar da, mitolojideki yerleri ve kültürel mirasları, onları en güçlü ve evrensel mitolojik figürlerden biri yapar. Onlar, suyun gücü, gizemi ve büyüleyiciliğidir. Onlar, her dalga vuruşunda, her fırtınanın fısıltısında ve her sakin denizin altında yaşamaya devam eden efsanenin ta kendisidir. Bölüm, Kapanış ve Düşündürücü Sorular. Mezopotamya'dan İskoçya'ya, Van Gölü'nden Karayiplere kadar uzanan bu yolculuk, bize deniz kızlarının sadece bir hikaye olmadığını gösterdi. Onlar, farklı coğrafyalarda yaşayan, farklı inançlara sahip insanların ortak hayal gücünün ürünüdür. Peki sizce, binlerce yıldır her kültürde bu kadar benzer bir figürün ortaya çıkmasının sebebi nedir? Bu sadece yorgun denizcilerin gördüğü deniz ayılarının bir yanılsaması mı? Yoksa deniz kızları, gerçekten de evrensel bir arketip, yani insanlığın kolektif bilinç dışında yer alan, denizde olan ilkel bağımızın bir yansıması mı? Belki de sır, okyanusların henüz keşfedilmemiş %90'ında yatıyordur. Kim bilir? Her ne olursa olsun, bir sonraki sefere çıktığınızda veya bir dalganın sesiyle uyandığınızda, bilin ki, dünyanın her köşesinde anlatılan o kadim hikaye, gümüşü bir kuyruğun parıltısıyla sizi bekliyor olacak.
Deniz kızları ile ilgili en sevdiğiniz efsane hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki mistik yolculuğumuzda görüşmek üzere, derinlerde kalın. Tarihin fısıltılarını dinlemeye devam etmek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, unutulmuş hikayeler her zaman fısıldar.